Efe, anneciğim sana bir şeker aldım ama içine hangisinden koyacağım bilemedim. Gel bak, gel masaya göstereyim sana, gel.
Emir.
Biz açabilecek miyiz ki bunu?
Emir kalk üstümden.
Teyzeden yardım mı istesek? Abla şunu bir açsana ya. Efe'ye. Şeker aldık teyzesi Efe'ye de açamıyoruz.
Tamam, ben hemen onu.
Teyze açsın gelsin onu, tamam mı? İçine neyli koyacağım?
Şeker.
Ama anneciğim o şeker zaten. İçine ya çilekli, ya limonlu, ya portakallı.
Çilek. Çilek.
Tamam bekle teyze getirsin. Teyze getirdi, dur bakalım. Nasıl bir şey o? Efe bakabilir miyim bir ona?
Aha. Havası açılıyor.
Kafası mı açılıyor? Aa Efe şekerleri buraya dolduracağız anneciğim. Allah şeker alıp kaçıyor. Gel buraya. O şeker senin değil. Emir. Efe şekeri yakala. Efe şeker kaç Efe kaç kaç. Masaya hemen koşacak, geri gerisini alacak. Heh, yavaş anne. Heh, şekerlerimiz burada bak. Neyliymiş? Çilekli,
Ah ah.
Limonlu.
limonlu ve portakallı.
Emir.
Abla sen taksana şunları bir.
Tamam, açayım şunları bir.
Efe'ye. Ne oldu annem? Niye ağlıyorsun? Abi şeker al, al anneciğim al, al oyna. Heh. Git oyna hadi. Sevindi. Kandırdık onu.
Ha, şu.
Ay kanmadı bebekçik. Bebekçik sana veremeyiz bu şekerleri. Aa niye böyle hepsini teker teker döküyoruz peki?
E, hazneye nasıl koyacağız?
Ha, bakalım nasılmış.
Efe diz bakalım şuraya bunları hepsini. Öyle değil.
Emir bağırma anneciğim.
Nasıl ya?
Şöyle dizeceksin. Bir, iki.
Bende de var. Emir bağırma anneciğim. Heh.
Nasıl diziyoruz Efe? Böyle. Sen de yapabilir misin? Dene bir bakalım.
Teker teker. Sen de diz bakalım anneciğim.
Bize.
Evet.
Harikasın.
Süpersin annem. Ay kapandı.
Ay.
Nerede?
Ha, vay.
Vay yukarı çıktı hepsi.
Yukarı çıktı hepsi gerçekten.
Devam edelim.
Heh. Koy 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 koy.
Son bir tane kaldı.
Hayır hayır, bende de var.
Aa.
Heh.
Heh, devam edin, hepsini koyun.
Düzeltelim.
Hepsini dizdikten sonra acaba içinden nasıl çıkıyor? Ben onu çok merak ediyorum Efe.
Hemen hızlıca.
Bitti mi?
Ay yine düşürdüm. Dizmesi birazcık <laughs> sanki zor gibi. Heh.
Allah Allah.
Yani aslında değil de çok düzgün koymak lazım. Yoksa olmuyor.
Evet.
Bunu sıkıştırmayayım.
Heh.
Heh, dene Efe.
Tamam. Şimdi nasıl olacak?
Neyi deneyeceğim?
Nasıl çıkacak? Annem öyle değil.
Hayır öyle değil.
Ver bakayım Efe.
Ah buradan.
Efe, ben buldum. Şimdi bak Efe.
Nasıl? Ah, hazır.
Çek. Çek içinden. Çek.
Çekemiyorum.
E, evet.
Yardım edeyim mi?
Öyle değil mi?
Evet. Çek bakalım.
Ya çok güzelmiş.
Bu çilekli koyalım.
Çilekli koymadınız mı? Çilekli burada. Siz portakal...
Emir kapmış bir tanesini.
<gasps> Limonlu nerede? Koş Efe, koş yakala koş. Koş anneciğim, al limonluyu al elinden. Allah Efe, Efe kavga etmeden Efe. Efe bir dakika kavga etme anneciğim, onu ağlatmadan Efeciğim.
Efe ağlamasın.
Annem onu ağlatmadan gel ona hemen bir şey bulalım Efe, yürü.
Dur bir dakika.
He, onu veriyor gibi yap aynen onu al.
Emir hadi al sen de bunu ver bana.
Bak abi oyuncak verdi Emir. Emir abi oyuncak veriyor. Heh.
Yakaladım.
Hayır hayır annem ağlar böyle, annem ağlar. Abisi böyle ağlıyor. Abisi böyle ağlar. Abisi çok ağlıyor böyle. Gel ona bir şey bulalım hemen. Yürü. Al tut elinden kardeşini, ağlatmadan kardeşini.
Hadi gel.
Heh, götür onu içeriye. Hadi gel abiyle gidelim oyuncak alalım Emir. Gel. Yürü. Yürü. Bakın çabuk içeri girin. Hayır dedim, içeri girin. Kapıyı tutayım en iyisi. Ay açmaya çalışıyorlar. Anneciğim sizle kalmak istiyor çocuklar. Yapmayın böyle.
Anne, anne hayır ya.
Tamam siz istedi. Bak bak Rüzgar istemiyor çıkmak. Kapının arkasına kaldı, sıkıştı.
Hayır. Hayır çıkmak istiyor.
Yapmayın. Gel teyzeciğim yürü. Yürü teyzeciğim yürü. Emir'i çıkartma. Bak o burada kalmak istiyor. Bak kaldırdığında ağlayacak Efe. Efe ağlar anne. Efe ağlıyor. Efe bırak anneciğim kardeşini. Efe.
Hayır anne.
İstemiyor ama bak burada kalmak istiyor.
Anne. Anne.
Ay.
Anne, anne bebekler bebeksiz kuaförcük oynayabilir.
Efe'cim bak anneciğim. O buradaki oyuncaklarla oynuyor sadece. Şu kutu şuradasın bak. O bunlarla oynamak istiyor. Malzemelerle. Bak anneciğim var. Ekler. Bak Emir'e neler buldum bak.
Ne?
Bu ne? Ketçap.
Anne verirse buraya kuracağız ya. Hayır ben izin vermiyorum.
Rüya izin vermiyor.
Ama daha yeni anne.
Ama izin vermiyor anneciğim.
Ama daha yeni temizledim diyor.
Bak ortaklaşa karar. Burası Rüya'nın odası değil mi teyzeciğim?
Evet.
O yüzden senin de buna saygı duyman gerek Efe.
Ama anne Emir'i çıkar. Emir'i çıkar hatırım için çıkar.
Bir dakika dur bir dakika. Rüya bir şey söyleyeceğim teyzeciğim. Emir de burada kalabilir mi? Çok seviyor senin odanı.
Hayır.
Aa.
Hayır.
Ama kardeşini üzersin Efe.
Ama ama şimdi istemiyorum.
Bak sana bir şey diyeceğim. Bak burada sadece bunlarla oynuyor. Karışma.
Hayır.
Ama ama çok üzülüyoruz.
Kalamaz. Şu bebek de kalamaz. Şu de kalamaz.
Geldi bak yine geldi. Bırakın da oynasınlar. Şu kapıyı kap.
Bırakın anne.
Başak kapat sen.
Kalmayın.
Sizinle bir anlaşma yapabilir miyim? Siz kardeşlerinizi seviyor musunuz? Bir soruyorum. Sen seviyor musun? Evet. Peki sen seviyor musun? Evet. Peki o zaman insan kardeşini severse kardeşinin mutlu olmasını istemez mi?
İsterim ama anne bu, bu, bu şimdi olmaz. Çünkü bunlar şey.
Bak orada oynadığınız için onlar da burada oynadığı için ikisi de, çünkü onlar...
Ama Rüya burada oynamamıza izin vermiyor.
Bak Efe ikisi de sadece ısırıyor oyuncakları buradakileri.
Ben ben, ben Emir için şey diyordum. Şimdi onlardan vazgeçtim. Daha sabah topladım buraları ben.
O zaman bir oyun bulun, onlarla oynamak iste.
Ama anne bu oyun.
Tamam Efe, o zaman sen çık.
Hayır bu oyun değil.
Tamam, Rüya istemiyormuş. Çık o zaman, oynama. Çık annem. Heh, yürü hadi git bakalım. Ben de çıkayım bari.
Burada oynanmayacak.
Tamam gel kapatalım. Merak etme, birazdan Rüya gelir, tamam mı? Merak etme. Sana bir şey diyeyim mi? Biz buraya niye geldik biliyor musun?
Biliyorum.
Niye?
Bak cama.
Cama bakayım. Evet, cam ıslak çünkü birazdan şuradaki makina bizim arabayı
Patlatacak.
yıkayacak her yerine. Emir nerede?
Burada.
Aa, bebekçik uyumuş.
Dandini dandini dastani.
<laughs> Abi nerede? Çekil bakayım. Bizim arabayı yıkayacak abi nerede? Görünüyor mu orada? Yok.
Babam görünüyor.
Nerede? Bak şunun ışıkları yanıyor. Bizimkinin daha ışıkları yanmıyor. Birazdan.
Şimdi farlar yanıyor ama.
Yok, birazdan işte bizimkini de. Hayır, arabamızın ışığı değil. Bak şurada bir makine var ya, onun içine üç T L atıyormuşsun. Bir tarafına su veriyormuş. Diğer tarafa da üç T L atıyormuşsun.
E hadi.
Burası da köpük veriyormuş.
otuz lira ver, ben oraya üç lira, ben, o, ben, ben de otuz lira ver, ben oraya atayım parayı.
Anneciğim bekle, şimdi abi geliyor. Abi paraları atıyor, bak başlıyor.
Bir şey değil.
Ne anneciğim sen?
İşimiz bitti.
Bence de bekle bakalım.
Herkes
Eyvah, her yeri köpükler sardı arabada.
herkes kaçsın.
E göremiyoruz.
Allah.
Eyvah, buralara da geldi köpük.
Allah.
Efe abi geliyor.
Aa, kuş şeyleri gitti.
Çatıda var mı? Evet, çatıda bak.
Kuş kuş şeyleri de hep gitti.
Bak bak bak, arkaları yapıyor abi. Bak bak arkalar köpükleniyor her yer.
Aha. Aha burada köpük
Efe.
köpük partisi.
<laughs> Bakalım. Senin camı köpükledi mi Emir'in camı? Bak Emir'in camı da köpükledi.
Benim camım
Anneciğim birazdan abi yıkamaya geçecek. Bekle bakalım. Hala da köpüklüyor Efe. Hiçbir yer görünmüyor ki, baksana.
ben görebiliyorum.
Ya bak alt tarafları köpüklüyor hep.
Allah!
Aa! Eyvah, arabada mahsur kaldık.
Hayır.
Emir uyan anneciğim, mahsur kaldık arabada. Ne anneciğim?
Cam açmıyor.
Hayır anneciğim sakın. İçeriye köpükler girer. Bak şimdi abi yıkayacak.
Ana.
Aa, şimdi de ne yapıyor böyle?
Duruluyor.
Hayır. Köpükleri her yere yayıyor bak. Oo, fırçalıyor fırçalıyor. Bak arka tarafları da yapıyor. Şimdi bu tarafları yapacak abi.
Emir, Emir bu durumda, Emir bu durumdan mutlu galiba.
Emir uyuyor şu anda. Allah, tavan da yapılıyor. Efe. <laughs> Kafanı fırçaladı abi. Efe sıra. Abi üç T L'yi atıyor anneciğim ve geldi.
Anne buraya.
Hazır mısın?
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
<laughs> Çekil bakayım, göremiyorum.
Allah Allah Allah.
<gasps> İnanmıyorum Efe.
İşte işimiz bitti.
Baksana, bak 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 nasıl buralar yıkanıyor.
Oo, tavana bak.
Evet.
Yok artık.
Of, inanamıyorum Efe.
Yok artık, bu ne ya?
Ön camı çok merak ediyorum.
Yok.
Eyvah, kaç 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 oradan kaç.
Allah.
Yıkadı, her yeri yıkadı. Bakayım.
Allah.
Efe, korkuyor musun?
Hayır.
Korkma anneciğim, bir şey olmaz.
Ben bir şeyden korkuyorum.
Neyden?
Bak geçmemiş.
Korkma korkma bak.
Yukarı bir bak. Geçmemiş ki bu.
Ay Efe saçların ıslanıyor hep. Kaç. Efe nereye kaçıyorsun annem?
Aa temizleniyor.
Bak bak bak. Evet.
Allah.
Bak her yerini temizledi.
Bir bu eksikti.
Süper yaptı abi. Anneciğim bitti. Abi her yeri yaptı.
Ya şurayı da temizle. Şurayı da temizleseymiş iyi olurmuş.
Yok yok bitti. Bu iş burada bitti. Araba tertemiz oldu değil mi?
Evet.
<laughs> Emir ne yapıyorsun o?
Emir.
Emir, abin nerede?
Emir.
Abinin sesi geliyor oğlum.
Emir.
Efe?
Emir.
Efe neredesin Efe? Abi nerede oğlum? Abin nerede? Efe neredesin anneciğim? Sesini duyuyorum.
Emir.
Allah Allah. Emir abi nerede oğlum?
Emir.
Efe? Abin nerede oğlum? Efe neredesin? Anneciğim neredesin? Saklandın mı bir yere? Ben balkonda mısın? Yo, balkonda da. İçerilerde bir yerlerde mi? Emir? Abin yok. Nerede bu ya? Efe sesin ses ver.
Emir.
Yok buralarda değil. Burada. O ne? O ne ya? Bir ayak var orada.
<laughs>
O ne ya? Efe ne yapıyorsun annem orada?
Oturuyordu, bakıyordu.
Anneciğim orada oturulur mu? Korktum, seni arıyorum. Emir Emir diyorsun, duyulmuyor sesin.
Araba, arabaları, arabaları çıkartmaya çalışıyordu.
Efe çık oradan annem. Çık anneciğim oradan çık. Nasıl çıkacağını biliyor musun oradan?
Evet.
Çıkılıyor mu oradan? Çık bakayım.
Yapmayacağım.
Efe oradan çıkar mısın?
Hayır.
Burada durulmaz.
Ben durabiliyorum.
Nefes alamazsın bak sonra. Hadi çık.
Buradan, buradan nefes alabiliyorum.
Efe bak oradan böcek möcek çıkar.
Hı.
Hadi Efe çık oradan.
Çıkmıyorum.
Efe'cim çık annem oradan. Emir abi çıkmıyor. Niye burayı bu kadar dağıttınız anneciğim ya? Emir niye bak abinin ah kolu göründü abinin. Oradan kolun da mı çıkıyor senin? E Efe. Abi ne yapıyor burada? Efe'cim çıkar mısın oradan annem artık?
Hayır ben çıkmayacağım.
Ayaklarını gıdıklarım bak.
O zaman da.
Efe. Anneciğim. Rica ediyorum çıkar mısın oradan?
Hayır, ben burada biraz Emir'le rahatlayacağım.
Emirsiz mi rahatlayacaksın? Tamam o zaman biz Emir'le gidelim. Sen tek başına rahatla burada.
Nereye gidelim?
İstemiyorsan bizi, sevmiyorsan bizi gidelim.
Hayır, ben biraz burada durmak.
Efe. Son kez söylüyorum. Üç. İki. Bir. Çıkmazsan kalbim çok kırılacak anneciğim. Çabuk hadi buraya çık. Çık hadi hadi. Hadi seni bekliyoruz hadi.
Beklemeyin.
Efe'cim lütfen dedim anneciğim lütfen. Efe.
Diyorum.
Ha?
Diyorum.
Tamam hadi. Çık annem bak kardeşin seni bekliyor. Çık. Çık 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 çık. Çık sana ceza Efe. Sana ceza Efe. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Tamam çık hadi çık. Emir dur abiyi bırak. Dur abi çıksın. Dur Emir dur anneciğim çıksın abi. Efe kalk ayağa bakayım. Gel bakayım niye girdin oraya anneciğim?
Arazdaki arabaları toplayacaktım.
Ha, sonra orası mı zevkli geldi sana?
Evet.
Ama anneciğim sana bir şey diyeyim mi? Öyle girme bir anda bak bana bir dakika bir yanıma gel. Gel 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 gel. Şimdi oraya girdim. Bir anda tansiyonun düşebilir. Halsizleşebilirsin. Ya da bir anda nefes alamayabilirsin. Sence oraya girdiğinde ben seni bulamasaydım ne olacaktı? Bu yaptığın tehlikeli bir davranış değil mi sence?
Karton.
Ama tehlikeli bir davranış değil mi sence bu?
Evet.
Bir daha yapma tamam mı? Anlaştık mı?
Hey amca!
Anla Anlaştıysak elime tokalaşman lazım. Sana güvenebilir miyim?
Evet, çok da iyi. Tabii bunu bu.
Tamam peki.
Ver şunu.
Kavga etmeyin oğlum. Heh, kardeşler birbiriyle kavga etmez. Heh, bırak oradan alsın tamam mı? O da onunla oyun oynamış olur.